Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kayak taşıyıcı veya diğer adıyla snowboard ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Araca özel kayak taşıyıcılar, tavan barlarına veya port bagajlara monte edilen ekipmanlardır ve kayakları güvenli bir şekilde taşımanıza olanak tanır. Dörtlü ve altılı modeller, taşıyabileceğiniz kayak takımı sayısına göre değişir. Dörtlü kayak taşıyıcı 2 ila 4 çift kayak taşıyabilir. Çoğu araç tavan barına uyumlu. Alüminyum veya dayanıklı plastikten üretilir. Kayakları sıkıca tutan kauçuk destekler ve kilitleme mekanizması bulunur. Daha az kişiyle kayak yapıyorsanız idealdir. Altılı kayak taşıyıcı 3 ila 6 çift kayak taşıyabilir. Daha geniş olduğu için büyük araçlar için daha uygundur. Çoğu tavan barına monte edilebilir, ancak ekstra destek gerekebilir. Hafif ve dayanıklı malzemelerden üretilir. Daha fazla kişiyle seyahat edenler için uygun. Kolay kullanım, tek harekette açılıp kapanan mekanizma. Kilit sistemi, kayakları ve snowboardları güvenli şekilde taşımak için entegre kilitleme mekanizması. Uyumluluk, çoğu araç modeliyle uyumludur, ancak tavan barı gereklidir. Rüzgar direnci, aerodinamik yapıları sayesinde minimum rüzgar direnci sağlar. Kullanım ihtiyacınıza göre dörtlü model daha kompakt ve kullanışlı olabilir, ancak altılı model daha fazla ekipmanı aynı anda taşıma imkanı sunar. Aracınıza en uygun modeli seçerken tavan barınızın uyumluluğunu da kontrol etmelisiniz. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.